Arada kabahatin ve e, suçun farkında olduğum için hakkını sorguladım. Onun haricinde zaten o yaptığım mallığın da açıklamasını yaptıktan sonra özür diledim sanalda. Anlık tabii o.
Hı hı. Hı hı.
Ya
Ben sadece orayı...
hayır, önemli değil. Alakası yok.
Efendim Rüveyda, hayır. Kimliği göremeden kapattırdın, aldım kim şeyi, evet. Kartımı aynen. Ben size kimlik falan vermek dedim, zorunda değilim. Okula geri çıkış yapmak istiyor musun dedi. İstiyorum ama dedim ben bu şekilde yapmayacağım dedim. Evet evet. O aile hakkında birileri suç duyurusunda bulunmuştu değil mi? Okul hakkında da suç duyurusunda bulunduracağım. Bekle. Kapat telefonu, bay bay.
Erkan abi. Anonsta
Merhaba, ben kimle görüşebilirim? Bu kimlik kartı giriş çıkışlar kullanılmıyor maalesef beyefendi.
Geleceğim mi?
Yok hayır, oradan değil. Ben hep buradan görüşmek istiyorum da.
Burada görüşebileceğiniz bir yer yok hocam.
Bir yer var. Vardır.
Ne istiyordun?
Şey, personel daire başkanlığı yukarıdaki merdivene çık.
Personel değil ki hanımefendi. Öğrenci.
Öğrenciyim ama girebilirim. Teşekkürler.
Kiminle görüşeceksiniz hanımefendi?
Bu kimlik kartına öğrenciyle kim ilgileniyorsa onunla bir görüşme maruzatta bulunacağım da. Bir hak talep edeceğim. Onun için.
Buyurun bir.
Çünkü olmadı bu şekilde yasa dışı iş yaparsanız sizin hakkınızda da suç duyurusunda bulunacağım okul olarak da.
Nasıl yasa dışı?
Bunu iptal etmeniz gerektirecek bir durum yaşamadım ben size. Benim okul kaydım, disiplin kaydım yok. Ben herhangi bir şekilde herhangi birine bir şey yapmadım.
Bizdeki olay nedir peki? Ben size onu anlamadım yani.
Ben okul hakkında genel olarak suç duyurusunda bulunduracağım.
Size şimdi şimdi hanımefendi, şimdi ilk önce şimdi şöyle yapalım.
Açar mısınız telefonu? Hayır. Yok öyle olmaz.
Çözüm böyle olmaz zaten. Siz konuşunca biz sorunca sizi anlayamıyoruz çünkü.
Öyle olmaz.
İlk önce biz sizi anlamak istiyoruz. Ona göre sizi yönlendirme ve çözüm.
Siz anlamak istemiyorsunuz. Siz herhangi bir emriyle birilerini cezalandırmak istiyorsunuz.
Çöz bak.
Ben öyle bir şey kabul etmiyorum.
Şu anda sizin sorununuz ne, onu çözelim.
Öncelikle onu belirteyim. Ben niye bu okula giriş çıkışta zor, sorun yaşıyorum? Disiplin kaydım bile yok benim bu okulda. Herhangi bir, herhangi bir suç işlemedim.
Sorunu hangi noktada yaşadınız? Yok, e, sorunu hangi noktada yaşıyorsanız ona göre sizi yönlendirelim. Çünkü bakın bu bir statü, e, birim birimdir. Şimdi sizi yanlış birime yönlendirmek istemiyoruz. Onun için de size çözüm üretmek istiyoruz. Şu anda gittiğiniz
Yanlış birinde falan direkt aldı kartını benden izinsiz bir şekilde okumaya başladı. Ben kimlik kartı ibraz etmek zorunda falan değilim bu okula. Yeteri kadar ibraz etmişim.
kartı sorun yaşadığınız noktayı bize söyler misiniz lütfen?
Giriş çıkışlarda sorun yaşıyorum.
Ha, sorun yaşıyorsunuz.
Herhangi...
Şu anda hiç okudu mu o kartınız? Hiç ok Bugün hiç okumadım.
Bugün hiç okumadım.
Dün okudu mu? Dün okudu mu?
Dün okudum.
Ha. Yani şimdi şöyle bir şey var. Yani şunu elektrik, hayır, hayır, elektronik sistem yasak mı yazıyor?
Ben bir günde herhangi bir disiplin kaydı geçebiliriz genellikle.
Size yasak mı dendi?
Evet, yasak.
Sizin girişiniz yasak mı dendi?
yirmi beş yıl.
Size size böyle bir hitapta bulunuldu mu?
Ne yapmam gerekiyor?
İlk önce onu bilelim ki sistemde nasıl bir...
Ya önce bir herhangi bir yetkiliyle görüşebilir miyim ben? Onu anlatmak istiyorum derdimi.
Bakın şimdi yetkiliye yönlendirebilmemiz için sizi de konuyu tam olarak çözmemiz gerekiyor. Size o konuda daha kolay yönlendirme yapabilelim diye diyorum bakın. Şimdi siz sistemden girmediğiniz zaman sunucular arızalı olabilir. Bu elektronik bir durum.
Herkes girip ben giremiyorsam ben bunu art niyet ararım. Öncelikle bu bir.
Şimdi şöyle yeri geldiği zaman biz de giremiyoruz.
Bakın şimdi.
Bizim de güncelleme olduğu.
Ben yeni gel değilim ben.
Bütün tamam
Ben beş yıldan beri buradayım.
Tamam, biz, ben de on yıldan beri buradayım.
bütün
Şimdi şöyle düşünün hanımefendi. on yıldaki sistem, sistem olarak güncellendiği için yeri geldiği zaman ben bile kapıdan giriş yaptığım zaman kendi kartım, kendi şahsi
Ben bunun öğrencisiyim.
bak şimdi şöyle bir şey.
kartım bile okumuyor. Yani bu yüzden dolayı bağırmaya arkadaşlar
Sizinle eğer girmenizde
Ben
çağırmanıza
yasaklık var.
bağırmıyorum. Benim sesimin tonu gayet sakin ve gayet terbiyeli.
gerek yok. Bizim de sakin sıkıntı yok.
Alırsanız
O zaman herhangi bir şekilde herhangi birine, herhangi bir şekilde herhangi birine böyle ithamda bulunacak bir tiket hani böyle farklı bir şekilde konuşacak bir şey yaşamadım sizinle.
Zaten size kötü bir şey yapmıyoruz zaten.
Herhangi bir ters saygısızlıkta bulunmadım. Sesimin tonu da gayet alçaktır. Benim bana karşı terbiye olur lütfen teşekkür ederim.
Biz terbiyeliyiz zaten. Kötü bir şey de
şu anda sizin sesiniz
Yok hayır.
söylemedik size karşı.
yüksek çıkıyor ama.
Yani bu yüzden dolayı biz size olayı çözmeye çalışıyoruz yani.
İşte onun için bakın şimdi işin
Biz size ılımlı gelmeye çalıştık.
Yok bu işte hayır.
Siz sesinizi
Bak ben bu okulda sesim gayet tonu gayet alçak.
Üst üste konuşmayalım, sesler bir birleşik çıkıp böyle gümbürtü oluşmasın.
Abi müsait değilim, beş dakika sonra arayayım.
Bir ben bu okulda zaten her türlü gülmeyin.
Gülmüyorum estağfurullah. Vallahi gülmüyorum ya. Hayatım.
İnsanlar bir dalga geçmeyi bir bırakın önce.
Dalga geçmek asla. Siz niye böyle negatifleştiniz şu anda? Her şeyde bakın.
Ben bu okulda neden yaşadığımı biliyorum. Bir dakika bir durun.
Bak şu anda, bak şu anda oradan bir negatiflik, bizden bir negatiflik. Yani lütfen pozitif olun, tamam.
Ben gayet haklıyım. Bir dakika bir durur musunuz? Hayır, pozitif pozitiflik yok.
Pozitif olun. Yapıcı olalım yani.
Pozitiflik yok. Yapıcılık da yok. O devreleri açtık. O devreleri açtık.
İnsan
Beni dinleyin. Ben bu okulda...
kimle açtı bilmiyorum ama.
Bir dakika. Ben bu okuldan çıkıp beni bir öğrenci tam evime kadar takip ediyorsa ben bu okulda herhangi bir pozitiflik yaşamak zorunda değilim.
Öğrenci mi?
Evet.
Siz burada akademik personel misiniz?
Ben öğrenciyim. Başka bir öğrenci gelip beni takip ediyorsa evime kadar ben bu okula karşı negatif hissedebilirim. Ben herhangi bir etkiyle görüşebilirim.
Tamam, o öğrenci, e,
Tamam, biz yetkili birisiyle görüşeceğiz hanımefendi. Buyurun oturun.
Oturmayacağım.
o öğrenci hakkınızı aradınız mı acaba? Karakola şikayette falan bulundunuz mu? Adli olarak.
Ha yok, öyle bulunamıyorsunuz. Niye biliyor musunuz?
Neden?
altı bin iki yüz seksen dört kaldırıldı ya maalesef yani.
Ha, bilmiyorum. Biz böyle durumla böyle durumlarda şikayet için karakola yönlendiriyoruz sadece, bizim yetkili böyle noktada da onun için diyorum.
Benim kimliğimi bu belgemi kimlik olmadan açtıracaksınız. Yoksa okul hakkınızda aynı aile suç duyurusunda bulundurduğum gibi gene bu okul hakkında suç duyurusunda bulundururum.
Hanımefendi lütfen bakın sizin e, yasal haklarınızla ilgili bizim bir problemimiz yok. İstediğiniz yasal haklarınızı Hı.
O zaman bana karşı herhangi bir şekilde yasal bir şekilde olmayan şeyler yapmayacaksınız.
Tamam da şimdi hanımefendi siz diyorsunuz ki biz yapmışız gibi konuşuyorsunuz. Biz mi yaptık yani? Buradaki arkadaşlar mı yaptı?
Şu an hayır. Şu an size gitti muhatap olabildiğim kişi sizsiniz.
Yani lütfen.
Öyle bir lütfen falan yok.
Hı.
Şimdi o zaman beni etkili bir kişiye muhatap edeceksiniz.
Biz sizi yetkili birisiyle görüşeceğiz hanımefendi. Tamam.
Şimdi yani size bir birebir acaba şey ithamda mı bulundu diye düşünüyorum. Sizin girmenize yasak diye bir ithamda mı bulundu? Sadece problem makineye okutuyorsunuz, makine okumuyor. Siz de giremediğiniz için bir sorun yaşıyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani girmediğiniz için size aa, makine okumadı, siz yasaklı öğrencisiniz gibi bir ithamda bulunmadı.
Ben yetkili bir kişiye görüşebilir miyim? Bu bilgiyi çünkü yetkili bir kişiden duymayı hak ediyorum. Gelsin lütfen. Konuşayım beyefendiyle.
Ne?
Evet.
Bölgemizden geçiş yapıyorlar.
Yok, ben burada rahatım. Ben bu okulda yaşadığım bir iki sorun anlatayım. Var net bir şekilde bir görüşelim. Bilginiz olsun. Bir, benim el nabzım tertemiz olduğu halde ben bu okulda psikolojisi bozuk diye damgalandım. Ben böyle bir damgayı kabul etmek zorunda değilim. Benim yedi arkadaşım da el nabzıma gelip herhangi bir antidepresan bile göremiyorsa ama siz görüyorsanız o zaman bu sizin sorununuzdur. Benim sorunum değil. Polis polis çağırmıyorsunuz.
Sizi çağırmıyorum zaten. Güvenlik müdürü olarak çağırdım. Yetkili birisiyle görüşmek istemiyor musun?
Tabii yanlış anlaşılıyor herhalde. Şu anda bizim kendi, kendi içimizde biz birisi mi çağırıyor?
Amirimizi çağırdık, yetkili birini. Yok, ben e, sanırım yetkili biriyle görüşmek istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam, o yüzden çağırdım, bekleyin. on dakika misafir eder sizi.
Öyle, öyle bir yere falan gitmem ben.
Tamamdır.
Ben bir suç işlemiyorum çünkü şu an. Yasal hakkımı söylüyorum.
Hayır, siz ayakta beklemeyin diye sizi nezaketen söyledim canım size.
Ben nezakete falan gerek yok. Ben bu kadar nezaket görseydim beş yıla görürdüm zaten.
Niye ne sorunuz peki o zaman?
Ben yeteri kadar tanıdım, daha fazlasını tanımak istemiyorum. Bana yasal hakkımı verin, ben buradan çıkayım.
Ya siz sizi tanımanızla alakalı bir durum yok ki. Sizi misafir ediyoruz. Geldiğinde
Misafirlik bir durum yok.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Zaten
Burada sana emanet var abi. Onu alır mısın?
Yok yok dursun orada Ramazan.
Abi oraya koy da hoca gidecek ya. Buyurun.
Kolay gelsin. Ben diploma almak için gelmiştim.
Hoş geldiniz. Öğle arasında da bir buçukta yardımcı olurum. Öğrenci işlerine gideceksiniz. Orada size arkadaşlar yardımcı olur.
Teşekkürler. Burada mı, şurada mı?
Süt havuzunu geçince sağ tarafta kalıyor öğrenci işleri. Oraya giderseniz arkadaşlar yardımcı olur.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Ama onun dışında ulaşımda yardımcı olmak
Daha çok bekleyecek miyim?
E, yalnız şu an yok. Bir gösteri var zaten orada kendisi. O yüzden bekleyin diye söyledim ben.
Bekleyin gelsin.
Kaç dakika beklemem gerekiyor?
Bir on on beş dakika. Mümkün mü? Zamanınız varsa.
Zamanım var. Bu kesinlikle zaman gerektirecek bir iş.
Tamamdır. O zaman isterseniz başka misafir edelim. Dinlenin.
Yok, gerek yok.
yirmi beş saat var.